Arkadaşlar, bu yeşil araba bizim dostumuzun devamlı geliyor. Bakımlarını yapıyoruz. Birkaç eksiği vardı, onu da hallettik. Şimdi bujilerini söktük. Şöyle bujileri burada. Çıkan bujiler. Şöyle göstereyim. Şimdi testini yapacağız bu bujilerin. Bir tanesini taktık. Evet, bakalım nasıl yanıyor. Bu iyi yanıyor.
Şunu da koyalım.
Diğerini de koyalım.
Buyurun. Buyurun. O da güzel.
Evet, bu da güzel yanıyor.
Bu da aynısı. Güzel lan yani işte.
Güzel yanıyor bunlar. Şimdi arkadaşlar şu karanlıkta çekim yapalım. Şöyle ateşlemesi var bu bujinin. İyi. Işığı aç dayım. Şimdi bakın arkadaşlar, öyle rastgele buji değiştirmek yok. Şimdi bu bujiyi